Antalya sahillerinde son günlerde deniz anası popülasyonunda önemli ölçüde artış gözlenmiş durumda. Peki deniz analarının Antalya kıyılarını terk etmesi bekleniyor mu? Detayları alacağız. Muhabir arkadaşım Yasin Anzerli konuyla birlikte bizi bekliyor. Yasin, sözü uzatmadan size bırakacağım ama bir şeyi merak ediyorum. Mesela Ege'de çok fazla görülmez. Antalya'da görülüyor muydu deniz anaları daha önce?
Teşekkürler Cansın. Tabii ki bu sorunun cevabını konuğumuzdan alacağız ama Antalya Körfezi'nde yüzlerce çeşit deniz canlısının olduğunu söyleyelim ve e, işte az önce söylediğiniz gibi deniz anaları da bunlardan bir tanesi ama bazı dönemlerde oluyor. Ege'de oluyor mu? O soruyu özel soracağımı söyleyelim. E, yayın konuğumuz Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör, Profesör Doktor Mehmet Cengiz Deval. Hocam yayına hoş geldiniz. Tabii zaman zaman farklı popülasyonlar zaman zaman farklı dönemlerde görebiliyoruz ama deniz anaları herhalde bu dönem biraz artış mı var Akdeniz'de?
Evet, bugün söz konusu olan deniz anası, bilimsel ismi Rhopilema nomadica, aslında Kızıldeniz göçmeni bir tür. Süveyş kanalının açılmasıyla Akdeniz'e giren bir tür. Bizim ülkemizde ilk kez bin dokuz yüz doksan beşte Mersin Körfezi'nde görülüyor. Daha önce İsrail'de, bin dokuz yüz yetmişte İsrail kıyılarında. Burada Mersin Körfezi'nde uygun şartlar olduğundan üreme ve beslenme alanlarına sahip. Orada büyük popülasyonlar oluşturuyor. Ama bizim burada yıl içerisinde bazı zaman zaman karşılaştığımız bir fenomen var. Bu da her yıl hemen hemen tekrarlanıyor. Akdeniz'in akıntı sisteminden ötürü Mersin Körfezi'nde, İskenderun Körfezi'nde büyük popülasyonlar oluşturan deniz anaları bu akıntı ve rüzgarlarla doğudan batıya doğru taşınıyorlar. Bu taşınma esnasında Antalya Körfezi'nin açıklarından geçerken işte yine e, hava koşulları nedeniyle bir kısmı bizim Antalya Körfezi'nin içerisine giriyorlar. Burada bu türlerin herhangi bir e, üreme ya da beslenme alanları yok. Burada bulunmaları, rastlanmaları tamamen bu söylediğim yıl içerisinde tekrar eden e, fenomenden kaynaklanıyor. İlk tespit edildikleri İsrail'de çok büyük popülasyonları var. Kilometre karede üç yüz bin bireye kadar ulaşmışlar. Mersin'de yaklaşık on iki bin birey. Bizim yaptığımız çalışmalarda e, maksimum e, Mart ayında bulduğumuz değer kilometre karede iki yüz seksen e, bireydir.
Hocam hemen şunu da sormak istiyorum. Hem stüdyodan Cansın Helvacı'nın da değindiği bir nokta. Ege'de bu e, türler görünmüyor zaman zaman. E, Ege'de görülebiliyor mu? Bunu soralım ve tabii vatandaşlarımız sahillerde tedirgin olması gereken bir durum var mı? Bunu da e, cevaplandırırsanız.
Evet, bu türün e, yaşam alanı e, Ege Denizi değil. Söylediğim gibi bizim buralara bile akıntıyla geliyor ama zaman zaman birkaç bireyin işte e, Muğla kıyılarına kadar e, vardığını görüyoruz. Ama Ege'de de farklı türler var. Yani denizlerimizde E, farklı denizlere farklı deniz anaları var ama e, ilgi çeken, e, dikkat uyandıran, özellikle insanlara karşı e, olumsuz etki yaratan, işte e, zehir taşıyan, e, zararlı diyelim, e, bunlardan ötürü.
Zararlı diyelim.
Şimdi burada e, bu deniz anası e, Mart ayında biraz daha artabilir ama kesinlikle hiç Mersin Körfezi, İskenderun Körfezi gibi yoğun değil. E, insanlar için herhangi bir e, tehlike oluşturacak yoğunluğa ulaşmayacaktır. Ama yine de e, bununla kıyıda karşılaşan, işte denize giren e, vatandaşlarımız olursa bunlara temas etmemeleri gerekiyor. Temas ettiklerinde kaçınacaklar.
Temastan kaçınalım.
Temas ettiklerinde de herhangi bir müdahale yapmamaları gerekiyor. İşte çeşitli e, amonyum içerikli maddelerle e, müdahale ederlerse e, bunların e, zehirlerinin bize aktarılmasını engellemiş oluruz.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, Antalya Körfezi'nde deniz anası popülasyonunun bu dönem artışının nedenlerini sorduk ama söylediğimiz gibi Güney Ege sahillerine kadar bu çeşit görünebiliyor. Ama vatandaşlarımıza da bir uyarı geldi. Tedirgin olmamaları lazım ama denizde, kıyıda bu ürünlere rast, rastladıklarında da dokunmaktan kaçınmaları gerekiyor, gerekiyor.